Şimdiki haberimizde Şanlıurfa'dayız. Şanlıurfa'nın Birecik ilçesine bağlı Kurucahöyük Kırsal Mahallesi'nde susuzluktan dolayı hayvanlar telef oluyor. Çocuklar ise içtikleri sağlıksız sulardan dolayı hastalanıyor. iki bin yirmi birde olmalarına rağmen hala su sorunu yaşadıklarını belirten bölge halkı yetkilileri göreve çağırıyor.
Şanlıurfa'nın Birecik ilçesine on beş kilometre uzaklıkta bulunan Kurucahöyük Kırsal Mahallesi'nde yıllardır susuzluk sorunu yaşanıyor.
Bütün musluklar açık, su gelmeyin. Yüksekte olduğu için aşağıdakiler alıyor, yukarıdakiler aç kalıyor. Ya su istiyoruz, su, su kardeşim bizim. Bak çocuklar hep göçte gitti Antep'e, ben de ihtiyar tek buradayım. Su yok, hayat yok. Ben dik defa gideyim su getireyim.
Yaklaşık iki yüz elli hanede binden fazla kişinin yaşadığı mahalle geçimini hayvancılıktan sağlıyor. Mahalle sakinleri hayvanlarının susuzluk nedeniyle oluşan hastalıklardan dolayı telef olduğunu belirtiyor.
Yani köyün etrafına komple bakabilirsiniz. Her yerde kuyu kazdık. Hiçbir yerde su çıkmadı. Yani bu sorunu nasıl çözeriz bilmiyorum. Bize bir yardımcı olsanız çok güzel olur.
Yani bizim köyü bu yüz seneden beri, bak yüz seneden beri susuzdur. Devlet namında suyu var, yalan suyu ulaşamıyor. Aa, bizim bu şey Urfa bölgesinden Urfa bölgesinden şey sorumlu olanlar e, doğru davranmıyorlar. Biz sesimizi de onlara eletiyoruz, onlar bir yere eletemiyor. Aa, hayvanlarımız var. Her bir evinin içinde dört yüz beş yüz tane hayvan var. Susuzluktan ölüyorlar. Yani devlet bize bakmıyor. Bu devlet bize bakmıyor.
Susuzluktan dolayı hayvanlarımız telef oluyor. Günde bir on on beş tane hayvanımız telef oluyor. Bu sıkıntıdan dolayı hayvancılığı bırakmak zorunda kalıyoruz.
Kurucahöyük Mahallesi sakinleri çocuklarının sağlıksız sulardan içtiğinden dolayı hastalandığını da belirtiyor.
Bu su sorunu bizi mahvetti. Biz perişan durumdayız. Yetkililere sesimizi duyurmak istiyoruz.
Abi bizim içi, içtiğimiz su bu. Çocuklar bu suyu içiyor, ondan sonra acile götürüyoruz, bağırsakları hep iltihap tutmuş. Diyorlar siz bu suyu nereden yani bu çocuklara içiriyorsunuz? Valla diyorum ki naylon suyu, bu depo suyu hepsi şey, pislik dolu. Affedersin, kokudan duramıyorsun deponun yanında. O suyu biz içiyoruz ve çocuklarımıza veriyoruz. Çocuklarımız hasta oluyor, hayvanlarımız telef oluyor.
Hüda par Şanlıurfa İl Başkanı Emin Özaslan su sorunu yaşayan mahalleyi ziyaret ederek halkın sıkıntılarını dinledi. Özaslan yaşanan sorunun giderilmesi için ilgililerin harekete geçmesi gerektiğini belirtti.
Burası hayvancılık için tam bir üretim merkezi, tam bir üretim üssü haline gelmiş. Fakat bu köydeki kardeşlerimiz için çok ciddi bir sorun var, büyük bir sorun var. Maalesef şuski Ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi üzerine düşen görev ve sorumluluğu yerine getiremediği için buradaki köydeki kardeşlerimiz hayvancılıkla uğraşıyor fakat her gün susuzluktan dolayı hayvanları telef oluyor. Bakın köydeki insanların, çocukların bile içeceği suyu yok. Şuski için çok mu zor? Şu an köyde evet altyapı var. Su şebekesi de var ama su akmıyor. Peki Şuski'nin görevi nedir? Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin görevi nedir? Buradaki insanlar kendileri için içmeye su bulamıyor, hayvanlara da suyu veremiyor. otuz bin küçük baş hayvan var bu köyde. sekiz yüz büyük baş hayvan var. Susuzluktan her gün hayvanlar telef oluyor. O zaman Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bir an önce bu köydeki su sorunu halletmesi lazım.